Arkadaşlar merhaba. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videoda sizlere okuduğum son kitaptan bahsedeceğim. Otobiyografik bir eser, Can Yayınları tarafından basılan, Agota Kristof tarafından yazılan Okumaz Yazmaz adlı 40 sayfalık bir biyografi. Şöyle göstereyim. Hatta otobiyografi. Bu kitap için küçük bir mücevher diyorlar. Bunun da nedeni şöyle: çocukluk yıllarını Macaristan'da geçiren, orada çok erken yaşta okumayı söken, Macarcayı söken, bununla birlikte kitap kurdu olan birisinin savaşın patlak vermesiyle birlikte İkinci Dünya Savaşı 20'li yaşlarda eşi ve çocuğuyla, bebeğiyle hatta hem kendi hayatını hem çocuğun bebeğinin hayatını riske atarak Avusturya sınırından İsviçre'ye iltica etmesiyle başlayan bir süreç. O süreçle birlikte ailesine kimseye haber vermeden bir gece ansızın güvenlik nedeniyle yola çıkması, bir daha geriye dönememesi, ailesini, sevdiklerini arkada bırakırken çocuğu için böyle bir yol seçmesi, bununla birlikte yeni bir dil öğrenme çabası. Burada okumaz yazmaz denmesinin nedeni yazar entegrasyon kapsamında bir saat fabrikasında işe başlıyor. Günlük rutinler kapsamında işte temel ihtiyaçlarını alıyor iş çıkışı, evinde yemeğini yapıyor, temizliğini yapıyor, çocuğuna bakıyor. Bununla birlikte de kalan zamanlarında yeniden yazmaya çalışıyor. Sürekli anılarını ve günlüklerini tutmaya çalışıyor. Ama şöyle bir durum var. Ya, zamanla Fransızcayı çok iyi konuşmaya başlıyor. Ama Macarca ile kıyasladığında Macarca tıpkı Türkçe gibi fonetik bir dil olduğu için konuştuktan sonra yazımı kolay olan bir dil diyebiliriz fonetik anlamda. Fransızca'ya baktığımızda bunun böyle olmadığını görüyor ve okuduklarının Fransızca konuşabildiğini ama okuyup yazamadığını fark ediyor. O yüzden bu entegrasyon kapsamında da girdiği dil kursunda hani yüksek seviyelerde değil, ileri seviyelerde değil, konuşabilmesine rağmen en alt seviyeden başlıyor. Daha sonra atlaya atlaya bitiriyor. Bununla birlikte verdiği bütün eserlerin Fransızca olması, tiyatroların, piyeslerin sahnelenmesi, kendisini mutlu etse de tam anlamıyla içsel bir huzuru ve mutluluğu yakalayamıyor. Çünkü çok sevdiği ülkesini arkasında bırakıyor. Günümüzde çoğumuz hani yurt dışına gitme, işte seyahat etme falan tatil amaçlı olduğu için çok fazla yüzeysel böyle bir göç etme duygusuna bürünmediğimiz için bunu heyecanlı tatlı bulabiliriz. Seyahat etmeyi ben de çok seviyorum. Ama bu anlamda okuduğumuz zaman gerçekten kolay değil. Ki belki de çoğu kişinin göç edememe nedeni de bu tarz duygusal kopuklukları yaşamamak olabilir. Yazar da sonuç olarak isteyerek gitmiyor oraya. Bu kitapta şu bile dikkatimi çekti benim. Kendisi Fransızca öğrenirken hiçbir zaman Fransızcanın kendi ana dili olmadığını, olamayacağını, ne kadar iyi öğrenirse öğrensin bir yerlerde bir kopukluğun her zaman olacağını, çünkü bu dili kendi işte Macarca gibi tam sindiremeyeceğini, sonradan kendisine dahil ettiğini söylüyor. Bununla birlikte kendisini en çok üzen şey, ne kadar çok Fransızcayı ilerletse de kendisini en çok üzen şey Fransızcayı ilerlettiği süre boyunca bunun Macarcadan gitmiş olması. Çünkü Macarcayı kullanmaya kullanmaya o dil de artık ana dili olmaktan çıktığını söylüyor. İki dilin arasında kalan, iki sınırın arasında kalan bir kadının hikayesini burada kısaca ama yoğun bir şekilde okuyabilirsiniz. Ben çok beğendim.
Benim olaylara, yani göç etmeye bakış açımı biraz değiştirdi diyebilirim. Belki bu anlamda ekonomik nedenlerle göç eden, zamanında ekonomik nedenlerle iş için göç eden gurbetçileri anlayabiliriz ya da anlayamayız hala, bilmiyorum. Umarım insanlar ekonomik, savaş gibi nedenlerle göç etmek durumunda kalmadan kendilerini huzurlu, mutlu istedikleri bir ortamda, atmosferde hayatlarını sürdürürler. Böyle eserleri okumak, yani bunu bir eser olarak değil, bunu bir geçip geçip giden bir hayat olarak, duygusal yoksunluk, acı ve hüzün olarak okudum ben. Umarım bu söylediklerim size kitap hakkında biraz fikir verir. Siz de kitabı okuduysanız size neler hissettirdi bu kitap paylaşırsanız benimle memnun olurum. Konuşuruz, haberleşiriz yani. Benim bugün anlatacaklarım bu kadardı. Videomu beğenip kanalıma abone olduğunuz için şimdiden çok teşekkür ederim. Beni mutlu ediyor. Bazen takipten çıkanlar oluyor. Bunlar da üzüyor açıkçası ama siz bilirsiniz. Diyecek bir şey yok. Karar sizin. Her videonun sonunda kargodan gelen yeni kitap heyecanı yaşadığım için bu videodan sonra herhalde bir süre kitap almayacağım gerçekten. Çünkü beklediğim son kitap da Almanya'dan geldi. Bayağı böyle Amazon'dan bir ay süren bir yolculuk sonunda gelen son kitabımı size gösteriyorum. Şöyle bir kitap bakın. Japon yazar tarafından bir kitap evinde geçen olayları anlatıyor. Akıcı ve merak uyandıran bir kitap olduğu için körelen Almancamı birazcık canlandırmak adına hani bu kitap üzerinden gideceğim. Bakalım faydalı olacak mı? Öyle işte, bir kez daha göstereyim size. Böyleydi benim bugün anlatacaklarım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.